Bugün Brawl Stars'ın Evet arkadaşlar, bugün size bir tane gizem göstereceğim. Ben çok hızlı olmam gerek. Ay ben ne yapıyorum? Neyse. Neyse arkadaşlar, bugün size bir gizem göstereceğim. Arkadaşlar bakın, böyle bir şarkı var bizde, dinleyin. Şimdi arkadaşlar hemen onun videosunu göstereceğim. Aslında burada Brawl Stars yapmamış. Bir tane ses kullanım yapmış. Hemen size göstereyim. Evet arkadaşlar, böyle bir şarkıdan esinlenmiş. Böyle, evet arkadaşlar, bakın. Bir dakika. Evet arkadaşlar. İşte bu şarkıdan esinlenmiş. Tamam, güzel arkadaşlar. Bugünlük bu videomuzun bir sonuna erelim arkadaşlar. Bugün çok güzel eğlendik. Sadece size bir tane güzel gösterdim. Başka göstermedim. Kesin like atmayacaksınız. Veya görüntüleme de gelmeyecek zaten kesin. Ben biliyorum. Sadece bir gizem gösterdim. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videoda belki görüşürüz. Ama bir sonraki video atabilirsem. Her neyse. Hadi bakalım, görüşürüz. Bak dur. Görüşürüz gençler.